Meme küçültme ameliyatının meme kanserindeki rolü karşımıza oldukça sık gelen sorulardan bir tanesidir. Ancak bu noktada söylenmesi gerekir ki bıçak değen organda kanser olur gibi bir hurafe meme küçültme ameliyatları üzerinde de vardır. Bunlar tamamen gerçeklik dışıdır. Esasında meme küçültme sırasında meme dokusundan doku uzaklaştırıldığı için kanser riskini arttırmak yerine kanser riskini düşürdüğü yönünde pek çok görüş bulunmaktadır. Geniş bilimsel serilerle bu tam olarak ortaya koyulmasa da en azından söyleyebiliriz ki meme küçültme ameliyatları kansere sebep olmaz. Ancak önemli bir nokta bulunmaktadır ki eğer mevcut bir kanser dokusu memede bulunuyorsa meme küçültme ameliyatı sonrasında bu kanser tedavisi sekteye uğrayabilir. Bu nedenle meme küçültme ameliyatları sonrasında hastaların meme kanseri taramalarını zamanında yaptırmış olması ve tetkik ettirmiş olmalarını istemekteyiz.